Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizler için e, nasıl konu seçtim? Kimin aklından çıkmıyorsun? Ona bakacağız, onu araştıracağız. Var mı öyle birisi? Varsa neden onun aklından çıkmıyorsun? Ne diye seni düşünüyor bütün gün? İşi gücü yok mu bu insanın? İşte bunlara bakacağız. Biraz kurcalayacağız e, bazı şeyleri. Sayfamıza özel olarak e, her zamanki gibi bakıma başlamadan önce karakter analizi yapıyoruz. Eğer karakter analizi sana uyumluysa bakmaya devam ediyorsun. Değilse zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar, genel açılımlar olduğunu unutmayalım. Bunu ne, neden her seferinde bunu tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyoruz arkadaşlar? Farkındaysanız söylüyoruz demiyorum. Söylemek zorunda kalıyoruz. Biz artık hiçbir şeye şaşırmıyoruz ama normalde yani şaşırılacak durumlar. Bu kadar söylememize ve adı üstünde kolektif açılım olmasına rağmen çok insanlardan şöyle sayıda mesajlar alıyoruz. Ama siz kolektif açılımda şöyle dediniz. Bende şu yok, bu yok. Arkadaşlar bunlar kolektif açılımlar. Herkese uyumlu olmayabilir. Sonuçta kişinin kendine yani şahsına özel bir açılım değil. O yüzden de e, buna dikkat edelim. Karakter analizinde bakacaksın ne kadar sana uyumlu. Uyumlu değilse zorla yani üzerine çekme. E, çünkü zorla bir şeyler üzerimize çekersek e, olumsuzluk daha çok yaşayabiliriz. Evet, şimdi videoyu durdurup kendine birkaç saniye odaklanabilirsin. Derinden nefes alabilirsin. Hazır hissettikten sonra öyle bakmaya devam edebilirsin. Bakalım kimsin? Yorum yapanlar aktif bir şekilde, beğeni yapanlar, emeğimize karşılık verenler, zaman buldukça bakıyorum yorumlara, okuyorum. Ben de sizlere teşekkür ederim. Ben de sizleri çok seviyorum. Evet, şimdi bakalım nasıl bir karakter gelecek buraya arkadaşlar. Kimsin? Kimsin? Söyleyeceğim şimdi sana.
Sevgiye, aşka inanan, karşısındaki insan üzülmesin diye her şeyi alttan alan, ya ne olursa olsun bu insan beni seviyor, ben bunun sevgisine inanıyorum, beni üzmez, kırmaz. Ya da sevdiklerim üzüleceğine, kırılacağına ben kendim üzülürüm, kırılırım diyecek bir karakter geldi buraya. Ama derinden düşündüğü zaman kendi hisleri de çok güçlü, kuvvetli. Yani bazı şeyleri hissedebilir. Altıncı hissi güçlü bir insan var burada. Nefret dolu bir insan yok kesinlikle. Daha yumuşak enerjilerde çıkan birisi var. Ee, küçük bir kısım için de şunu söyleyeceğim. İçlerinde tarotçular olabilir. Enerji işleriyle uğraşanlar, astrolojiyle, e, biyoenerjiyle falan ilgilenen arkadaşlar olabilir. Ama burada hemen neyi çıkardı? Hemen yaşadığı bir takım olaylardan bahsetti. Dedi ki bir evlilik yaşamış olabilir ya da e, evliliğe giden bir yol olmuş olabilir. Ama kesinlikle birisiyle e, bir ilişkisinden, birlikteliğinden bahsediyor. Ve burada öyle olaylar yaşanıyor ki, şimdi araya üçüncü kişi girmiş, girmemiş, kimler yapmış bunu şu anda o konu, yani o konuda bir şey söylemiyor. Eski bu partneri tarafından ya da onun sayesinde, onun yüzünden açılımı izleyen kişiye yapılan bir takım enerjiler var. O enerjiler nedir? O enerjiler o günden bugüne bu insanın hayatını sürekli askıda tutuyor. Bu herkese göre değişebilir. Bazılarınız hala orada takılı kalmış olabilirsiniz. Çıkamıyorsunuz oradan. Bu insan bana bu kadar kötülükler yaptı. Bu kadar benim hayatımı mahvetti. Ben neden hala orada takılı kaldım, çıkamıyorum diyebilir. Bazı arkadaşlarımız hayatına onunla ayrıldıktan sonra normal bir partner alamıyor. Sürekli hayatına e, dingil ve dengesiz insanlar geliyorlar. Bazı arkadaşlarımız için kesinlikle hiçbir şey kurma e, hevesi yoktur. Hiçbir şey yapmak istemiyor. Ne hayatına partner almak istemiyor, ne aile yuva kurmak istemiyor, ne aşk yaşamak istemiyor. Hiçbir şey yapası yok. Yani her şeyi böyle askıda tutuyor. Evet. Maalesef evet, burada üçlü ilişkilerden bahsediyor. Üçlü ilişkilerden. Tercihler yapılmış burada. Üçlü ilişkiler yaşanmış. Büyük yalanlar çevrilmiş.
Sen benim ailemsin, yuvamsın e, yüzüne deyip de gidip e, kenarda da başkasıyla bir şeyler yaşamış olabilir hayatındaki insan. Ve bunu öğrendiğin zaman çok büyük darbeler almış olabilirsin. Hı hı. Maalesef ki burada senin kaderinle oynamışlar bu insanlar. Kaderinle oynamışlar ama bak herhalde bir şeyler yoluna girecek ki. Çünkü yeniden senin kaderinde bir denge oturacak. Bir denge oturacak ve senin e, hayatına yeni birliktelik gelecek. Yeni. Bu ne kadar kısım için geçerli bakalım. Çok büyük bir kısım için geçerli. Çok büyük bir kısım için geçerli olacak. Bu eski kıytırı alacaksın, atacaksın, üstüne de sifonu basacaksın. Çünkü öyle bir insan e, giriş yapacak ki senin hayatına. Ya baktığında diyeceksin ki hmm, yani Behlülüm benim. Neredeydin sen şu ana kadar? Beyler kendinize göre yorumlayabilirsiniz. <laughs> Yani <laughs> sen, sen şu ana kadar nerelerdeydin? Neden beni işte bu ırz düşmanlarının eline bıraktın? Ee, bu karakter analizi sana e, uyumluysa, evet evet Phoenix o benim diyorsan o zaman haydi bakalım. Bakmaya devam. Şimdi dur bakayım. Nasıl bir konu seçmiştim sana? Bak yine unuttum. Kim seni sürekli düşünüyor değil mi? KİMİN AKLINDAN ÇIKMIYORSUN? Tamam bak. <laughs> Bu sefer <laughs> bu sefer hızlı hatırladım. Tamam. Hadi bakalım var mı öyle birisi? KİMİN aklından çıkmıyorsun arkadaşım? Bütün arkadaşlarımıza e, bir önerim olacak. Çok kötü bir devirde yaşıyoruz. Bazı konularda çok dikkatli olun arkadaşlar. Özellikle enerjileriniz konusunda. Enerjinizi kontrolde tutun. Ufacık enerjinizde bir değişim hissettiğinizde, yani baktınız ki bu artık kronik bir hal e, almaya başlıyor. Hemen müdahale edin. Anlayın ki enerjinizle oynanmış olabilir, bir şeyler olmuş olabilir. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu farkına varın. Ne kadar erken farkına varılırsa o kadar da yani ondan kurtulma ihtimaliniz daha çok. Peki, şimdi bakalım. KİMİN aklından hiç çıkmıyorsun?
Bir hainin. Hı, keşke şimdi e, sana şunu söyleyebilseydin. Gerçekten adam gibi bir adamın aklından çıkmıyorsun. Ya da işte hatun gibi bir hatunun aklından çıkmıyorsun. Ama maalesef bir kanalizasyon faresinin aklından çıkmıyorsun. E, bu kim? Sana anlatayım, tanıyacaksın sen o kıytırığı. Sana güç göstergesi e, yani göstermeye başlamış. Bu nasıl? E, ben sensiz de mutlu olabilirim. Sen olsan da olur, olmasan da olur. Ben zaten çok güçlüyüm. Çok yakışıklıyım ya da çok güzelim, çok karizmatiyim. Yani çevremde herkes ben gittiğimde aklı başından çıkıyor ya. Ben geçtiğim zaman herkesin aklı başından çıkıyor yani. Benim için intihar edene bak, bilmem işte boğazdan atlayana bak, kendini kamyonun önüne fırlatana bak. Böyle bir insanım. Seni çok kıskanan birisi. Hı. Çıktı. Değnek kralı. Beyler kendinize göre yorumlayın. Evlilik, evlilik yaşamış olabilirsin bununla. Eski kocan, eski karın ya da ne bileyim belki evlilik yaşamak istemişsin. Belki resmiyet olmamış olabilir ama bir çatı altında yaşamış olabilirsiniz bu dingilişle. Karmik partnerin. Sinirli, öfkeli, fesat, arkadan iş çevirmeyi seven, bencil, kendini e, herkesten ön plana koyup sadece benim işte, benim de benim, benim de benim. Hı. Dünya bir tek bundan ibaret. Bundan bir de bunun bu yırtık e, kırmızı donundan başka hiç kimse yok dünyada. Yani sen bu insanla bakmışsın ki bir şeyler artık olmuyor. Bıktırmış olabilir seni. Al demişsin gözüne sok e, kırmızı donunda. Git ne yapıyorsan yap, beni rahat bırak. Çekip oradan gitmiş olabilirsin. Peki niye aklından çıkmıyorsun? Sorumuza. Sorumuza geçelim. Niye? Niye ama niye? Şimdi söyleyeceğim sana, bekle. Ha. Senle güç yarışmasına girmiş ya bu. Sen de demişsin ki şimdi bak. Bak Mendebur, şimdi sen bütün sülalenle birlikte toplansanız ne sen ne sülalen ne de sizin kırmızı donlarınız. Benim bir tek <laughs> yani auramda olan güçle baş edemezsiniz. Sen kiminle dans ediyorsun daha bilmiyorsun.
Şimdi ben sana e, özgüvenimi göstermiyorum. Ben sana insan gibi geliyorum. Ben sana yumuşak davranıyorum diye sen kendini bir halt mı zannediyorsun? Dikkat bakalım e, kim kendini senin için kamyonun önüne atacak ya da işte boğazdan atlayacak. Emin ol sana göre hiç kimse hiç e, yırtık donundan bile vazgeçmeyecek. Demişsin, göndermişsin. Helal olsun sana. Bu da herhalde gitmiş onları yaşamış, farkına varmış ve bakmış ki Zerengül bir zamanlar bana böyle bir şey söylemişti. Vay be. Peki ben e, ne yaptım? Kimin ciğerini yedim? Nerede yemeğimi karıştırdım? Ne içtim? Hangi rüyayı gördüm de ben böyle cesur cesur konuştum? Halbuki ben gerçekten kimseye lazım değilmişim. Aa şimdi veremli beşir gibi kaldım mı ortada? Kalmış. Bu söylediklerin her neyse bu zekasızın e, aklından çıkmıyor. Onun dışında neden bunun aklından çıkmıyorsun? Peki tamam, ben e, beynim çalışmıyor belki Zerengül. Ben böyle bir insanım. Hani benim tanıdığım Zerengül çok yumuşak, sevecen, böyle işte sevgi, şefkat dolu, dolu bir insandı. Sen hangi ara üç yüz altmış derece değiştin? Yoksa sen öyle miydin? Ben mi bunu fark etmedim? Ben mi görmedim? Nereden çıkardın bu özgüveni? <laughs> Sonra da sonra da yani sen bunu herhalde gereken mesajı vermişsin. Demişsin ki bak şimdi ben burada böyle dingiş mingiş insanlarla çok fazla uğraşmak istemiyorum. Şimdi buna çok emek vermek lazım. Anladın mı arkadaşım? Yani Muhittin sana çok emek vermek lazım biliyor musun? Ben de uğraşamam. Şimdi senin aşındır, vitaminindir, bilmem işte şu ilacı ver, bilmem bu bunu yap, onu yap. Seninle uğraşılmaz ya. Ne senin derdin bitmeyecek, ne senin kırmızı dondaki yırtıklar yani tükenmeyecek. O yüzden de ben hayatımı burada harcayamam. Kusura bakma. Yani kocam olabilirsin, karım olabilirsin ama sonuçta ben seni doğurmadım. Ben seni bu dünyaya getirmedim. Sana göre bir sorumluluk taşımıyorum. Ben seninle uğraşmak yerine arkadaşım valizini koltuğuna veririm, sana bir tekme basarım. Ondan sonra işte Nurettin'i alırım hayatıma. Onunla hayatıma bakarım yani. Ben niye seninle uğraşacağım ya? Cık, İyi yapmışsın. Destekliyorum burada seni. Vallahi gerçekten ciddi söylüyorum. Doğru karar vermişsin. Niye uğraşacaksın sen? Arkadaşım bunun için okullar var, kurs var, ne bileyim sonuçta Allah'ın insana bedavadan verdiği beyni var. Şarj istemiyor senden, para istemiyor. Salak. Her türlü kurnazlığa, şerefsizliğe bunu kullanabiliyorsun da yani sadece insan olmaya geldiğinde mi kullanamayacaksın? Yani git defol beynini kullan yani, çalıştır beynini. Kendini bir insan haline getir. Hayvan gibi yaşıyorlar bazıları, böyle hayvan gibi yaşıyorlar. Başkalarının hayatını da mahvetmeye çalışıyorlar. Bir de itiraz ettiğinde küsecek. Ya cehennem dibine kadar yolu var.
E, kendisi küsecek, kendisi de defolup orada ne yaparsa yapsın. Sana ne ya? Çok güzel karar vermişsin. Helal olsun sana. Al, al işte. Birçoğu artık diyor ki, o ilk başta çıktı ya işte. Bunu o tarafa fırlatacaksın zaten. Çünkü burada önemli bir şahıs giriş yapacak senin hayatına. Temkinli birisi. Kararlı birisi. Ve bunda işte bu çakal. Ne de olsa kanalizasyon faresi kokuyu falan iyi alıyor. Koku almış bir yerlerden ki benden daha güçlü birisi gelmiş. Bu zaten bunda güç yok ki. Zaten bunda güç yok. Bu da kendini bir şey zannediyor. Ee, yani gerçek güçlü bir insan gelmiş senin hayatına. Bunun kokusunu bir yerlerden almış, haberi var. İşte ne istiyordun diyor. Al işte ilahi diyor, adalet senin elinden aldı onu. Verdi hak ettiği insana. Sen de kaldın dımdızlak böyle ortada. Nasıl ki diyor veremli beşir hiç kimseye lazım değildi. Aha sen de diyor kendinde ve kırmızı donundan başka kimseye lazım değilsin. Ha, kalsın ortada. Evet, bunun aklından çıkmıyorsun. Tamam, anladık. Şimdi başka aklından çıkmadığın birisi var mı? Bakayım. Oy. Evet. Bir de bir kadının aklından çıkmıyorsun. Bunun aklından niye çıkmıyorsun? Arkadaşım burada bu da seninle bu da seninle bir şeyler mücadelesine girmiş. Girmiş, mücadeleye girmiş ama burada daha çok parasal konular olabilir. Parasal konular olabilir. Belki iş ile alakalı da olabilir. Ya da ilişkindeki üçüncü kişi olarak olabilir. Her şey olabilir burada. Ee, ama senin hayatında bir şeyleri kapatmaya, bir şeylere engel olmaya, bir barikat çekmeye yani e, mücadele etmiş. Oo, senin de çok sinirli bir tarafın varmış ha. Bunu da artık bilmiyorum yani kılıncını çekip de bunu da neresine saplamışsın, ne, <laughs> neresine denk getirdiysen. <laughs> Şu anda bunu da aklından çıkmıyorsun. Nereye çıkmıyorsun bir bakalım. Bunun aklından niye çıkmıyorsun? Hmm. Ay salak ya salak. Ya bu bu aslında iş konusunda da olabilir. Ya da belki aranıza girmiş üçüncü bu şahıs olabilir. Yani diyor ki İki, iki yani bak versiyonun ikisini de söyleyeceğim. İş konusundaysa diyor ne olursa olsun sanki bu insanda bir şeytan tüyü var. Yani bu ne yaparsa yapsın bu insanı yine de seviyorlar. Hatta arkasını dönecek olsa bile bu insanı seviyorlar. Ve bununla çatışmak, savaşmak, dalaşmak yani zor mesele. Bu savaşı bırakmayacak. Savaşı bırakmayacak ve sonunda kazanacak bu insan. İkinci versiyonu söylüyorum. Eğer ki aranıza giren üçüncü kişiden şu anda bahsediyorsa kartlar. Burada da şunu söylüyor. Ben diyor bu kadar mücadele ettim. Bu kadar artık bilmiyorum. Kendimi yırttım, döktüm. Ee, yani e, büyücülerde gezdim. Muhittin'in altından girdim, üstünden çıktım. Ay da ne burada artistlikler yaptım ki. Ee, mu, mu işin diyor kırmızı donlu kafama geçirdim. Ne danslar yaptım ona, neler yaptım. Ama diyor yok diyor arkadaş diyor. Arkadaş diyor bu diyor bir arkasını dönüp diyor Muhiş'e gitmekle Muhiş'in diyor aklı bunda kaldı. E benim diyor o zaman diyor kafamdaki kırmızı donla dansım ne olacak? Benim o danslarım boşuna mıydı? E bu burada diyor hiç, hiçbir şey yapmadan diyor akıl diyor bunda kalmış kıytırığın. Kıskanıyor seni bu insan. Bu insan seni kıskanıyor. Buna da böyle bir darbe indirmişsin. Bunu da böyle aklından çıkmıyorsun. E ne olacak işte? İmparatoriçe. Ben diyor şans beklemem. İmparatoriçe öyle. İmparator enerjisi, imparatoriçe enerjisi öyle. Ben diyor şans beklemem. Ben o şansı kendim yaratırım. Yani birisinin getirip bana bir şeyler sunmasını, bir fırıldağın benim karşımda kuyruk sallamasını beklemem. Alırım onu kuyruğundan fırlatırım nereye geldi. Ben kendi yolumu kendim çizerim. Gereksizlerin de hepsini böyle arkamda askıya alırım. Benim hayatımı fare gibi o delikten bu delikten izler dururlar. Bak köpek gibi de korkuyorlar ha senden. Yani e, hani diyorlar ya sessiz e, kalan insanlardan, çok sabreden insanlardan gerçekten korkacaksın. Çünkü bu insanlar e, sabırlarını e, taşırdığın zaman çok sert taraflarını görebilirsin. Sana öyle bir darbe indirebilir ki böyle insanlar hayatın boyunca unutamazsın sen bu darbeyi. Ya da çok fazla sabrediyor diye seni silmeyecek diye bir kaydı yok. Bir anda silebilir. Bir anda seni tamamen yok edebilir hayatından. Yani burada sağlam karakterli bir insan var. O yüzden de e, şimdi tabii ki böyle karaktersiz insanlar da sağlam karakterde bir insan gördüklerinde tabii ki seni aklından çıkarmayacak. E, neye alışmış? Çakal gibi orada burada kuyruk sallamaya. Karşısında e, aslan gibi e, yani sağlam duran bir insan gördüğünde tabii ki ondan hem korkacak, hem fare gibi hayatını izleyip duracak. Hem de sen ömür boyu artık onun aklına kendi mührünü basmışsın, merak etme. O seni zor unutur.
Acayip şekilde de burada kıskanılan bir enerji var. Evini kıskanıyorlar. Şansını kıskanıyorlar. Paranı kıskanıyorlar. İşini kıskanıyorlar. Karşı cins taraftan çok sevilmeni kıskanıyorlar. Senin e, sert karakterini, net karakterini e, kıskanıyorlar. Güçlü tarafını kıskanıyorlar. Ya arkadaşım bu konularda dikkatli olun, tamam mı? E, yani sadece sana işte büyü falan yapılması da önemli değil. Böyle kıskançlıklardan da kendinizi koruyun. Diyorum ya, çok kötü devirde yaşıyoruz. Her şeye dikkat etmek lazım. Özellikle de böyle fesat, hasta psikolojide olan insanlara karşı biraz mesafeli olun ve e, uzak tutun onları kendinizden. Evet, e, bugünkü açılımımız da bu şekilde oldu. E, umarım sana yardımcı olabildim. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle arkadaşlar.